Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle hareket problemlerini işleyeceğiz. Şimdi hareket problemleri TYT'nin en çok zorlandığımız soru tarzlarından bir tanesini hareket problemlerinde görebiliriz. Bugün size karşınıza çıkan en zorlandığınız bütün soru tiplerini mutlaka yapacağız. Şimdi ilk sorumuza bakalım. İlk soru ne diyor? Hızı 9 km bölü saat olan bir kayık, akıntı hızının 3 km bölü saat olan bir nehirde saat 12'de. Saat 12'de ne yapmış? Akıntıya karşı. Adamın hızı 9, akıntı hızı 3 ise, akıntıya karşı gidiyorsam, akıntı böyle ise ben böyle gidiyorum. Benim hızım 9, akıntı hızı 3. Bu durumda net hızım ne olacaktır? Net hızım 6 olacaktır. Değil mi? Sonuçta akıntı hızımı düşürecektir. Tamam. Saat 12'de akıntıya karşı yola çıkmış. Saat 15'te şapkasını düşürdüğünü fark ediyor. 12'den 15'e ne kadarlık bir süre geçmiş? 3 saatlik bir süre. Bu 3 saat süre zarfında benim hızım 6 olduğuna göre ne kadarlık mesafe giderim? 3 kere 6 18 kilometre giderim. Tabi burada şapkam da bu tarafa doğru hareket etmez mi? Edecektir. Çünkü şapkamı hareket ettirecek olan akıntı hızı. 3 saat sonra akıntı hızı 3 olduğuna göre 9 da buradan gelmez mi? Buradan gelecektir. Demek ki şapkam burada ve ben de buradayım. Ne yapmışım ondan sonra? Geri döneceğim. Geri döndüğüm zaman bu sefer akıntıyla aynı yönlü hareket etmez miyim? Ederim. 9 benim hızım. 3 de akıntının hızı. Bu sefer ne olacaktır hızım? 12 olacaktır. Ben burada şapkamı yakalamak istiyorum. Şapkam burada akıntı hızıyla beraber ilerliyor. Bakalım aradaki mesafe ne kadardır? Aradaki mesafe 27. Yol 27. Yönler aynı olduğu için biz ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. 12'den 3 çıkar. Net hızım 9. Çarpı t saat sonra yakalar. Burada 27'yi 9'a böldüğümüzde ne yapacaktır? 3 yapacaktır. Saat en son 15'ti. 3 saat sonra saat ne olacaktır? 18 olacaktır. Bir daha soruyu anlatıyorum size. Burada ne yapıyor? Kayığın hızı 9, akıntı hızı 3 bize verilmiş. Akıntıya karşı gidiyorum. Akıntıya karşı gidersem hızım 6 olmaz mı? Olur. Akıntıya karşı 3 saat ilerliyorum. 3 saatte 18 kilometre giderim.
Burada saat tam 12'de şapkamı düşürmüşüm. Düşen şapka akıntıyla beraber akıntı yönünde gitmez mi? Gider. 3 saatte aldığı yol 9 olacaktır. Ve adam hemen geri dönüyor. Geri döndüğü için akıntıyla yönü aynı olmaz mı? Olur. Bu sefer hızım 12 olur. Şapkanın hızı 3'tür. Çünkü akıntı hızıyla beraber. Bakıyorum aradaki mesafe 27. Yönler aynı olduğu için net hızım 9 olmaz mı? 3 saat sonra şapkamı yakalarım. En son 15'ti. 3 saat sonra saat ne olacaktır? Saat 18 olacaktır. Yani tam ÖSYM uygun bir soru tipi diyebiliriz. Sonraki sorumuz hızı 8 km bölü saat olan bir adam ile hızı 16 km bölü saat olan tavşanı A'dan B'ye doğru yola çıkıyor. Köpeği B'ye varıp tekrar geri dönüyor. Adamla karşılaşınca tekrar aynı hareketi yapıyor. Yolun uzunluğu 48 kilometre olduğuna göre köpeğin aldığı yol ne kadardır? Şimdi şöyle yapalım. Adamın hızı 8. Köpeğin hızı, tavşanın hızı 16. Mesafe ne kadar? Yol 48 kilometre. Şimdi burada tavşan daha hızlı olduğu için tavşan buraya varıp geri gelecek. Adamla karşılaşınca tekrar geri dönecek ve geri gelecek. Bu şekilde adam buraya ulaşana kadar. Şimdi siz şunu düşünebilirsiniz. Teker teker hepsini ayrı ayrı bulsam işin içinden çıkar mıyım? Çıkmam. Benim için ne önemli? Benim için bu adam buraya vardığında zaten bu iş bitiyor. Adamın hızı 8'dir. Gideceği yol 48'dir. Kaç saatte varır? Yol eşittir hız çarpı zaman. Yani T buradan ne çıkacaktır? 6 saat sonra adam vardı. 6 saat boyunca bu zavallı tavşan hiç durmuş mu? Durmamış. Hep 16 kilometre hızla gidiyor. O zaman hızı 1 saatte 16 ise 6 saatte ne kadar kilometre gider? 16 çarpı 6 96 kilometre gidecektir. Yine çok güzel ÖSYM tarzı bir soru diyebiliriz. Bir daha söylüyorum. Adam buraya vardığı anda zaten iş bitiyor. Adam buradan buraya 6 saatte varmaz mı? Varacaktır. 6 saat boyunca bu tavşan hiç durmamış. Gidip gelmiş, gidip gelmiş. Hızı 16 olduğuna göre 6 saatte 96 kilometre yol almıştır. Bir sonraki sorumuz ne diyor? Hızları aynı olan iki kamyonetten her biri A şehrinden B şehrine 10 saatte gidiyor. 10 saat. Bunu vermiş.
Daha sonra ne diyor? Kamyonetten biri A şehrinden saat 6'da, diğeri saat 8'de yola çıkmıştır. Şimdi saat 6'da yola çıkan diğerinden, diğeri saat 8'de çıkmış. Diğerinden 2 saat önce çıkmamış mı? O zaman 2 saatlik yolu gitmiş. Geriye kaç saatlik yol kaldı? 8 saatlik yol kalmaz mı? Kalacaktır. Bu sefer her iki kamyon birbirine doğru gelecek. Tek bir kişi olsaydı 8 saatte bitirmez miydi? Bitirirdi. Ama bunlar ne yapacaklar? Hızları aynı olduğu için 4 saat sonra karşılaşmazlar mı? 4 saat sonra karşılaşırlar. Saat şu an 8'dir. 4 saat sonra saat ne olacaktır? 12 olacaktır. Bir daha söylüyorum. İlk başta biri 6'da çıkmış. 6'da 2 saatlik yol gitti. Kaç saatlik yolu kaldı? 8 saatlik yol. Demek ki tek başına devam etseydi 8 saat sonra varırdı. Ama karşıdan bu sefer diğer araç geliyor. İkisi de birbirine doğru geldiği için 4 saate karşılaşmazlar mı? Karşılaşırlar. En son saat 4'tü. 4 saat sonra ne olacaktır? 12 olacaktır. Bir sonraki sorumuz K ve L şehirleri arası 480 kilometre. K şehri ile L şehri arası 480 kilometre. K'dan 70 kilometre hızla, L'den 60 kilometre bölü saat hızla yola çıkan iki araç saat 7'de iki araç karşılıklı olarak yola çıktı. K'dan çıkan araç belli bir süre sonra arızalanıyor. Tamir edildikten sonra saat 12'de karşılaşıyorlar. Burada belirleyici olan kimdir arkadaşlar? Belirleyici olan L'den. Çünkü bu L hiç durmuş mu? Durmamış. Saat 7'de yola çıkmış, 12'de karşılaştılar. 5 saat hiç durmadan yol almış. Bu araç 5 saat yol giderse kaç kilometre gider? 300 kilometre gider, değil mi? Ne kadarlık kilometrem kaldı? 180 kaldı. Demek ki bu 180 kilometreyi kim alacak? 70'lik araç alacak. Kaç saatte alır? Yol 180. Yol eşittir. Hızım 70 çarpı T. T buradan ne çıkacaktır? 180 bölü 70 yani 18 bölü 7. Demek ki bu araç 18 bölü 7 saat hareket etmiştir. Ama normalde 5 saat hareket etmesi lazım değil miydi? Arızalandığı için bu kadar. O yüzden arıza süresini 5 eksi 18 bölü 7 diyebilir miyim? Diyebilirim. 7 kere 5 35. 18 çıkar ne olacaktır? 17 bölü 7 olacaktır. Demek ki arızalandığı süre 17 bölü 7 olacaktır.
Sonraki sorumuz ne diyor? A şehrinden B şehrine sabit hızla giden bir otobüs 6 yerde mola veriyor ve her bir mola 20 dakika daha az olsaydı 80 kilometre daha fazla yol alacaktı. Bak burada ne demek istiyor? İyice bakalım. Her bir mola 20 dakika daha az olsaydı. 6 tane mola var. 6 tane mola kaç dakika yapar? 120 dakika yapar. 120 dakika 2 saat değil midir? 2 saat. Demek ki 2 saat fazladan yol alsaydı 80 kilometre daha fazla yol alacaktı. 2 saat 80 kilometreye denk geliyorsa bu aracın hızı 40 kilometre olmaz mı? 40 kilometre bölü saat. Çünkü 2 saatte 80 kilometreye denk gelmiş. O zaman 1 saatteki hızı ne olacaktır? 40 kilometre bölü saat olacaktır. Yine bir dakikada yapacağımız basit bir soru diyebiliriz. Diğer soru ne diyor bize? Aynı anda harekete başlayan iki araçtan hızı fazla olan C'ye varıp geri dönüyor. Diğeri ile B'de karşılaşıyor. Bunlar aynı anda harekete başladığına göre şimdi bu araç 20 kilo, bu araç nereden nereye gitmiş? A'dan B'ye gitmiş. Çünkü bize ne diyor? Hızı fazla olan C'ye varıp geri dönüyor. Diğeriyle B'de karşılaşıyor. Demek ki bu yeni B'ye varıyor. Bu da gidip geri geldiğinde B'de karşılaşıyorlar. Şöyle desem, hızı 20 olduğuna göre bu süre zarfında bu 20 kilometre yol giderse bu kaç kilometre gider? 80 gider değil mi? Tabi 20'nin bir katı 80'in bir katı diyebiliriz. Fark etmiyor. Bu araç buradan buraya gelmiş. Sadece 20 kilometre gitmiş. Bu da gidip gelmiş 80 yapacak. Buradan buraya geldi, 20 kilometresi gitti. Ne kadar kaldı? 60 kilometre. Bu 60 kilometre gidip gelme değil midir? Gidip gelme 60 olduğuna göre o zaman bu mesafe ne olacaktır? 30 kilometre olacaktır. Bakalım buradan buraya geldi 20. 30 aldı 50. Geri döndü 30. Ne oldu? 80 oldu. Çoğu zaman şu hata yapıyoruz. Buradan buraya 20 geldi. Geriye 60 kaldı. Buraya 60. Gidip gelmesi 60 kilometre olması lazım. Bize ne istiyor? AC bölü AB. AC mesafesi 50'dir. AB mesafesi de 20'dir. 50 bölü 20 o da ne yapacaktır? 5 bölü 2 olacaktır.
Bir sonraki sorumuz ne diyor? İki aracın ikinci karşılaşması 9 saat sürdüğüne göre 5. karşılaşmaları A'dan kaç kilometre uzaklıkta? Yine güzel bir soru diyebiliriz. Şimdi bu araç birbirlerine doğru geldiklerinde, mesela diyelim bu buraya geldi, bu da buraya geldi. Burada karşılaştılar değil mi? Burada ikisinin aldığı toplam mesafe AB kadar yol gitmemişler mi? Değil mi? Sonuçta bu buraya kadar, bu da buraya kadar, ikisinin toplamı AB. Bu birincisi. İkinci karşılaşma bu gidip gelmeyecek mi? Gidip gelecek. Bu da gidip gelecek. Tabi burada karşılaşmaları önemli değil. Sonuçta ikisi de bu yolu iki defa mı almışlar mı? İki defa almışlar değil mi? Bak birincisi hariç bundan sonraki gidip gelmeler hep iki katı kadar yol alıyor. Şimdi şunu diyeyim. Tamam. İlk süreye ben T dersem AB aldığı için. İkinci süre 2T saat sonra olmaz mı? 2T saat sonra olur. Toplam ikinci karşılaşma 3T saat sonra. Kime eşitmiş? 9 saat sonra olacaktır. 3T eşittir 9 ise T kaçtır? T eşittir 3 olacaktır. T yerine 3 yazalım. Bakalım ilk karşılaşma 3 saat sonra olduğuna göre mesafeyi bilmiyorum. AB mesafesi diyorum. Yol AB. Yönler ters olduğu için toplamıyor muyduk? Topluyorduk. 120. Kaç saat sonra karşılaştılar? 3 saat sonra karşılaştılar. O yüzden AB mesafesi 360 kilometredir. Bu bir kenarda dursun. Soru benden ne istiyor? 5. karşılaşma A'dan kaç kilometre uzaklıktadır? Tabi burayı biz 360 bulduk. 5. karşılaşma. İlk karşılaşma 3 saat değil miydi? 3 saatti. Bundan sonrakiler hep 2T 2T diye gideceğini söyledik mi? Söyledik. Ne olacaktır? Hep 6, 6, 6, 6, 1, 2, 3, 4, 5. Kaç oldu? 6, 12, 18, 24, 27 saat sonra. 27 saat sonra herhangi bir aracı al. Bunu alalım. Tamam. 27 saatte kaç kilometre gider? Bakalım. 27'yi 4 ile çarparsam. 27 çarpı 40. Kaç kilometre gider? 1080 kilometre gidecektir. 1080 kilometre bakalım. Buradan buraya geldi 360. Geri geldi 720. Bir daha gel. Ne oldu? 1080. Demek ki A'da tam A'nın üzerinde olur. O zaman A'dan 0 kilometre uzaklıkta karşılaşır. Bak bir daha söylüyorum. 5. karşılaşma 27 saat sonra. Şimdi diyebilirsiniz niye bunu aldık? Bunu da alabilirsiniz. Hiç fark etmez.
Bir saatte 40 kilometre gidiyorsa 27 saatte bu 1080 kilometre gidecektir. Geldi 360, 360, 360. Tam A noktasında olacaktır. 5. karşılaşma A üzerinde olacaktır. Yani A'dan 0 kilometre uzaklıkta olacaktır. Yine çok güzel ileri düzey bir soru diyebiliriz. Bir sonraki sorumuz. Ne diyor soru? Aynı anda yola çıkan araçlar C'ye geldiklerinde hızlarını yarıya düşürüyorlar. Bu iki araç tabi burada yokuş yukarı çıktığı için hızlarını yarıya düşürüyorlarmış. Yavaş olan K'ya vardığında hızlı olan nerede olabilir? Şimdi yavaş olan bu değil midir? Öncelikle BC'yi bize kaç vermiş? BC mesafesini 100 vermiş. AB'yi 50 vermiş. CK'yı 50 vermiş. Bir de KD'yi de 40 vermiş. Bize ne diyor? Yavaş olan C nerede? Yavaş olan K'ya vardığında. Yavaş olan budur. Bu mesafeyi kaç saatte alır? Hızım 50. 100 kilometre 2 saatte almaz mı? Alır. Buraya geldim şimdi. Buraya geldiğinde bu sefer hızı 50 değil 25 olacak. 25 olacağına göre bu mesafeyi kaç saatte alacaktır? 2 saatte alacaktır değil mi? Bana diyor ki C'den sonra hızını yarıya düşürüyor. Hızı 50'dir. 25 saatte 25 kilometre gidiyor. Yol 50 olduğuna göre 2 saat, demek ki K'ya 4 saatte varır. Onu biliyoruz. Şimdi diğerine bakalım. Bu araç 4 saatte nerede olur? Benim için orası önemli. Öncelikle C'ye kaç saatte gidiyor bakalım. C'ye gelmesi için alacağı yol 150 değil midir? 150'dir. Hızım 60. T saat sonra C'ye varır. Buradan T ne çıkar? 150 bölü 60. 3'e böl 3'e böl. 5 bölü 2. Buraya 5 bölü 2 saatte geldi. Biz toplam 4 saat dememiş miydik? Geriye ne kadar kaldı? 4 eksi 5 bölü 2'den. Burası ne olur? 3 bölü 2 saati kaldı. 3 bölü 2 saat. Buraya geldi. Hızı 60 değil miydi? 60'tı. Yarıya düşürecek. Yani 30 olacak. Ne kadar süremiz kalmıştı? 3 bölü 2 kalmıştı. Ne yapacaktır? 45 kilometre gidecek. 45 kilometre demek ne demektir? CK arasında olacaktır. Demek ki C'den 45 kilometre yukarıda olur. Bak soru bize ne diyor? Hızı az olan K'ya vardığında. Hızı az olan bu mesafeyi 2 saatte alacak. Buraya geldi 25 kilometre hızı oldu. 2 saatte aldı 4 saat. 4 saat boyunca bu araç da ilerliyor. Buraya kadar 5 bölü 2 saatte aldı. Geriye 3 bölü 2 saati kaldı ve hız yarıya düştüğü için 30 olacaktır. Yine güzel bir soru diyebiliriz.
Sonraki sorumuz ne diyor? 30 basamaktan oluşan bir yürüyen merdiven hareket etmeden duran bir çocuğu üst kata 60 saniyede çıkarabiliyor. Çocuk duruyor, sadece merdiven hareket ediyor. O zaman merdiven 60 saniyede 30 basamak ilerliyorsa 1 saniyede kaç basamak ilerler merdiven? Bak, merdiven 60 saniyede şöyle yazalım. 60 saniyede 30 basamak çıkıyorsa 1 saniyede ne kadar basamak çıkar? 30 bölü 60 yani 1 bölü 2. Merdiveni 1 bölü 2 bulduk. 30 bölü 60. Bu sefer merdiven hareketsiz olup çocuk yukarı doğru gidiyor. Merdiven devre dışı, çocuk 90 saniyede. Bu sefer 30 bölü 90 demeyecek miyiz? Diyeceğiz. 30 bölü 90 1 bölü 3 olacaktır. 1 bölü 2, 1 bölü 3. Sonra bize ne diyor? Merdiven çalışıyor, çocuk da hareket ediyor. İkisi beraber yukarı çıkacak. Beraber bu 1 saniyede 1 bölü 2 gidiyordu. Bu da 1 saniyede 1 bölü 3 gidiyordu. O zaman beraber 1 saniyede ne kadarlık basamak çıkacaklar? Bu ikisini topla. 5 bölü 6 olmaz mı? 5 bölü 6 olacaktır. 5 bölü 6 basamak. Merdivenin tamamı 30 basamak değil midir? 30 basamağı kaç saniyede çıkar? Çarpalım. 5x bölü 6 kime eşittir? 30'a eşittir. Buradan ne çıkacaktır? 30'u 5'e bölsen 6. 6 çarpı 6 36 olacaktır. Demek ki ikisi hareket halinde ise 36 saniyede yukarı varacaklar. Yine güzel bir soru diyebiliriz. Şimdi yine diyeceksiniz hocam hep güzel güzel soruların hepsi güzel seçici soru olduğu için o şekilde ben de demek istiyorum. Aralarında 20 kilometre olan iki tren. İki tren çizelim. Birinci tren, ikinci tren. Aralarındaki mesafe kaçmış? 20 kilometre. Bunu yazdım. Tamam. Trenin birinin hızı 40'tır. Diğerinin hızı da 80'dir. Tamam, orada 80 olduğunu belirtiyor. Tren uzunluklarını bilmiyorum. X, bu da Y. Trende bileceğimiz nedir arkadaşlar? Trende bileceğimiz aradaki yolun uzunluğu tren uzunluğuna eşittir. Yani tren uzunluğu da bir yol olarak alınacaktır. Bakalım, biri 40, biri de 80 kilometre hızla gidiyor. Ben bunları bir bakalım.
Yönler ters ise ne yapıyordum? Yönler ters ise hızlarını topluyordum. O zaman net hızım ne olacaktır? 120 kilometre bölü saat olacaktır. Tamam, 120 kilometre bölü saat. Sonra bize ne diyor? Trenlerin birbirini geçmesi 6 saniye sürdüğüne göre. Toplam yola bakalım. Yol nedir arkadaşlar? Yol. Tren uzunlukları dedik. X artı Y artı 20. Hızı biz ne bulduk? 120 kilometre bölü saat. Tabi burada bu saniyeyi de neye çevirmemiz lazım? Saniyeyi de tabi muhtemelen burası saniye değil, burasını saat türünden vermesi lazım. Tamam. Çünkü o şekilde olmaz. Birimlerin aynı olması gerekiyor. 6 saatte alıyor. Buradan x artı y kime eşittir? 720 20 öbür tarafa ne olacaktır? 700 olacaktır. Burada dikkat edeceğimiz nedir? Trenin uzunluğu bir yoldur. Toplam yol x artı y artı 20. Yönler ters olduğu için topladım. Buradaki süre ne kadar? 6 saat. 6 çarpı 120 720'den trenin uzunlukları 700 olacaktır. Bir sonraki sorumuz, akıntı hızının 10 kilometre olduğu bir gemide geminin hızı 30 kilometre. Gemi 9 saatte en fazla kaç kilometre açılıp tekrar eski yerine geri döner? Şimdi burada ne diyelim? Gemi bir yerden başlasın. Şimdi gidişte eğer akıntıya karşı ise dönüşte ne olacaktır? Akıntıyla aynı yönde. Ya da gidişte akıntıyla aynı yönde ise dönüşte akıntıya karşı olacaktır. Yani burada hangisinden başladığımızın bir önemi yok. Şimdi ilk başta akıntıya karşı olsa net hızım ne olacaktır? Net hızım 20 kilometre olacaktır. Geri döndüğünde akıntıyla aynı yönlü olmaz mı? Olacaktır. Kırık olacaktır. Aynı yolu gidip gelecek. Şimdi giderken hız 20, dönerken hız 40 ise ben gidiş süresine 2t dersem dönüş süresi ne olacaktır? T olmayacak mı? Tabii ki de T olacaktır. Niye? Çünkü 20 hızıyla gidiyor, 40 hızıyla dönüyor. Hızla süre nasıl orantılıydı? Ters orantılıydı. Burada toplam 3T'lik bir zamanımız gitti mi? Gitti. Toplam 3T saatte gidip geldi. 3T kime eşittir? 9'a eşittir. T buradan kaç çıkar? T eşittir 3 çıkar. T eşittir 3 çıktığına göre o zaman gidiş sürem ne kadardır? 6'dır. 6 saatte gittim. Yol x'ti.
Hızım giderken 20 idi çarpı 6. O zaman gidilen mesafe ne kadardır? 120'dir. Şimdi şunu diyebilirsin. Niye bunun için kullanmadık? Fark etmez. T'yi 3 alsam hız çarpı zamandan x ne olacaktır? Yine 120 olacaktır. Bir sonraki sorumuz ne diyor bize? V1 hızı 30 km bölü saat, V2 hızı da 40 km bölü saat. İki araç verilen yönlerde 7 saat hareket ettiklerinde. Hızı 30'dur. Bir saatte 30 kilometre giderse 7 saatte ne kadar gider? 7 çarpı 30'dan 210. Bu da hızı 40'tır. 7 saatte 7 çarpı 40 280. Daha sonra birbirine doğru en kısa yoldan. Birbirine doğru en kısa yol biri burada biri burada gelirlerse. Burada karşıma bir dik üçgen çıktı mı? Çıktı. 7 çarpı 30, 7 çarpı 40, 7 çarpı 50, 350 olacaktır. Birinin hızı 30'du. Birinin hızı da 40'tı. Bunlar birbirine doğru gelirse aradaki mesafe 350 değil midir? 350'dir. Yönler ters olduğu için toplamayacak mıyım? Toplayacağım. 70 çarpı T'den T buradan ne çıkacaktır? 5 çıkacaktır. Demek ki bunlar 5 saat sonra karşılaştılar. Tabi başlangıçtan itibaren derse 7 saat de burada vardı. O zaman 12 diyebilirim. Diğer sorumuza bakalım. Diğer soru ne diyor bize? Yine LM'ye 4x dersem. LM neresi? Burası 4x. KL 3x. Yine dik, dik üçgen 3, 4, 5. Hepsi 5x. Buraya 60 yazdım. Burası 5x eksi 60 olmaz mı? Olacaktır. Şimdi V'nin aldığı yola bakalım. V buradan gelmiş P'ye kadar gidiyor. Çünkü ikisi P'de karşılaşmışlar. Aldığı yol 3x artı 60 değil midir? Yol 3x artı 60. Yol eşittir. Hız çarpı T saat sonra karşılaştılar. Bunun aldığı yol ne kadardır? 4x 5x daha 9x eksi 60. 2V hızıyla T saat sonra. Aynı anda başladıklarına göre süre eşit. Zaten hızları da V2V vermiş. Ben bunları taraf tarafa bölsem ne olacaktır? VT'ler gider. Burada 2 kalmaz mı? Kalır. 2 kere 3x 6x artı 120 kime eşittir? 9x eksi 60 olacaktır. Buradan 6x'i öbür tarafa attım. 3x eşittir 180'den x'in değeri buradan kaç çıkacaktır? 60 çıkacaktır. Bizden neyi istiyor? PM yolunu istiyor. 60 çarpı 5 300. 60'ı çıkarırsak PM yolu ne olacaktır? 240 kilometre olacaktır.
Burada yine hareket problemlerinin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde tekrar sizinle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.